Yetersizse Fenerbahçe idmanını almaz gönderirsin. Bak budur. Benim Mourinho'dan beklediğim bu. Açık açık da söylesin. Desin ki Levent Mercan Fenerbahçe kulübü için. Ben Mourinho'yum. Ben böyle bir oyuncuyla çalışmak istemiyorum. Bu benim seviyemde değil desin. Hepsine katılırım. Ama varsa, senin kulübende Samet varsa, yani kaç yaşına gel Samet böyle genç bir oyuncu da değil ha, yatırımlık bir oyuncu değil yani. Samet'in bayağı yaşı var. İşte otuz otuz bir civarlarında yaşı var Samet'in. otuz bir yaşına kadar topu dikey, dikey olarak orta sahaya doğru çıkıp rakibe atmayı düşünebiliyorsa veyahut da bunu atmamayı öğrenmediyse hala bu oyuncunun Fenerbahçe'de yeri yok. Ya bu futbolcular Samet Fenerbahçe'de ise e, Levent Mercan niye yok?